Şaşkın Köroğlu kitabının ismiyle ilgili sorular var karşımızda. Birinci sorumuzda kitabın isminde gerçekleşen ses olaylarını açıklayın demiş. Kitabın isminde iki tane ses olayı var. Şaşmak fiili, birinci kelimede şaşmak fiili gın ekini almış. Bu gın eki G harfi, gın ekinin başındaki G harfi Ş harfiyle yan yana gelince sertleşmiş. Biz bu olaya ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyoruz. G harfinin K harfine dönüşmesine. İkinci kelimemizde Köroğlu kelimesinde aslında kelime oğul. Oğul sözcüğü U ekini alınca yumuşak G ile L arasındaki U düşmüş. Bu olaya da ünlü düşmesi diyoruz. Şimdi ikinci soruya geçecek olursak kitabın ismini oluşturan kelimelerin yapı durumu sırasıyla nasıldır diyor. Birinci kelimede biraz önce söylemiştik, şaşmak fiili gın ekini almıştı. Peki gın eki yapım eki midir, çekim eki midir? Gın eki yapım ekidir. Şaşmak fiilken şaşkın isimdir. Fiili isim yapan yapım ekidir. E, şaşkın kelimesi türemiş bir sözcüktür. İkinci kelimemiz olan Köroğlu'na geldiğimizde ise kör ve oğul kelimeleri bir araya gelmiştir ve Köroğlu birleşik sözcüğünü, birleşik ismini oluşturmuştur. Bu yüzden ikinci sorumuzun cevabı Bursa. Türemiş birleşik.